Ben acının, sabrın, özlemin çok ağır olduğu bir imtihandayım. Avukatlarıma, sayın savcıma, sayın hakimime mücadelelerinden için teşekkür ederim. Çok zor bir görevdeler. Suçluya nasıl dur diyebileceklerini, suçsuz Başak Cengiz'i nasıl savunacaklarını vatanlarına gösterecekler. Dünyayı inletecekler. Vatanları onları ayakta alkışlayacak. Başak Cengiz suçsuzken zalim bu cezayı ona layık gördü. Peki kendisi suçlu, cezası ne olmalı? Vatanımın vicdanlı olan insanların yüreklerine sesleniyorum. Türkiye'nin inanıyorum ki vicdanı olan insanların çok. Başak'ın kanını yerde bırakmayacak. Zalim cani canım böyle istiyor diyerek can alması elbet karşılığını bulacak. Biraz önce biraz üzüntüler yaşadım. Öyle görünmek istemezdim. Ama ben taş değilim. Yavrumu süzgeç yapmış. Bunun cezası elbette çok ağır olmalı. Çünkü Başak Cengiz yapmak isteyip de yapamadıklarını abisine, yengesine, ablasına, nişanlısına bunlar birer Başak olup mücadeleye devam edecekler. Başak yavrum, meleğim, sen rahat uyu. Senin bayrağını havada taşıyacağım. Kanımın son damlasına kadar. Cani ne ceza alırsa alsın. İnanın yavrumun kılıçtan korktuğunun, anne ailesinin yüreğine düşen ateşin, sevdiklerinin gözünden düşen bir tek damla yaşamaz. Değil ki yavrum Allah'ın rahmetine kavuştu. Başak Cengiz öyle bir temsil edecek ki Türkiye'ye, bir daha Başaklara öyle bir engel gelecek ki hiçbir bayana zarar verilemeyecek.
Başak Cengiz'in e, yargılamasının yapıldığı, katledildiği ilk duruşma bugün icra edildi. E, sanık daha önce üç ayrı yerde, karakolda, savcılık aşamasında ve e, sulh ceza hakimliği önünde ifade verdi. Bu ifadelerinde bugünkü anlattığı hikayenin hiçbirisini anlatmadı. Bugün duruşmada şeytan tarafından tehdit edildiğini ve bundan dolayı fiili gerçekleştirdiğini beyan etti. Sanık suçtan kurtulmaya yönelik olarak bu şekilde beyanda bulundu ama biraz önce belirttiğim gibi daha önce üç ayrı yerde e, tamamen bambaşka şeyler anlatmıştı. Dolayısıyla sanığın artık suçtan kurtulmaya yönelik olarak hareket ettiği çok açık ve net. Duruşmadaki diğer meslektaşlarımla birlikte görüntüleri izlerken